Merhaba arkadaşlar, ben Tumbik NHR'den Gri. Şimdi size miniş koleksiyonumuzu yapacağız. Benim şu anda herhalde 10 tane minişim var. Ama ben 7 tane daha miniş almayı planlıyorum. Zaten doğum günüm yaklaştı. 12 gün var doğum günüme. Doğum günümde daha çoğalacak yani minişlerim. Neyse, iyi seyirler. Başlangıç olarak gri köpek miniş.
Beden ve zihni kontrol altına alıp sakinleşmeyi sağlar.
Neri abla birazcık ses.
Zaten yoga yaptıktan sonra da kahveye gelip sizinle konuşmak istiyordum arkadaşlar.
Vanilya domuz miniş.
Bana uzun Para bırakmıyorum.
Zoe Trend köpek miniş.
Yani zaten ekmeyenlere para veriyorum.
Ayrıca tüylü.
Ekenler de ona yakın bir şey kazanıyorum. Ekiliyorsanız o zaman ben arazilerinize talibim.
Krema köpek miniş. Mıknatıslı arkadaşlar.
Neden her lazım söyle.
Benekli köpek miniş. EPC World'de okutabiliyorsunuz arkadaşlar.
Tapuyu halledip geliyor. Hayır tapuyu. O zaman ben de bendeki kopyaları al sana.
Şekerci abla, kaplan miniş.
Hekim Bey, bir şey soracağım ben sana.
Arkadaşlar bunun yanında bebeği de varmış. Bana anneannem getirdiği için bebeği yok.
Ne ekiyorsunuz burada arazi? Sadece arazi değil. Bana biraz hayvan da lazım.
Sormayın yani böyle bir şey.
Tabii.
O yüzden söyleyeyim dedim.
Yani
Kırbiş kurbağa miniş.
kendi gübresini kendisi oluşturan ve dışarıdan suni hiçbir şeyin girmediği, herkesin hayal ettiği türden bir çiftlik.
Arkadaşlar mıknatıslı. Dedi.
Antik abidesi.
Kahve köpek miniş eski minişlerden.
Ey madem, siz bilirsiniz.
Alex köpek miniş EPC World'da okutabilirsiniz.
Else Mobilya'yla dizi keyfi sona erdi.
İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi de unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.